Tilkiler kışın avlarını görmeden avlanıyorlar. Bunu da yaparken kemirgenlerin kar altında açtıkları tünellerde hareket seslerini çok dikkatlice dinleyip bir hesaplama yapıp kendi içinde o kemirgenin, yani o farenin nereden geçeceğini hesaplayıp böyle bir hareket yaparak kemirgenin, farenin önünü kesip bu şekilde avlıyorlar. Yani tamamıyla aslında baktığınız zaman tilkiler kışın kesinlikle avlarını görmüyorlar. Onların karın içinde çıkardığı sesleri takip ederek, o sesleri dinleyerek avlarına uğraşıp hayatta kalıyorlar. Sarıkamış ve Kars bölgesinde aslında tüm Türkiye'de tek bir tilki türü var. Kızıl tilki. Ama karın yağmasıyla birlikte Sarıkamış'taki tilkiler renklerini kamufle etmesi için daha açık bir sarı tonda çeviriyorlar. Neredeyse beyaza yakın bir tonda burada hayatlarını sürdürüyorlar. İlkbahar ayında tekrar tüylerini değiştirerek kızıl formuna geliyorlar.
Sarıkamış'ımızın güzel doğasında dolaşıyorum derken hem de bugünlerde özellikle tilkiler galiba açlıklarından ötürüdür ki mutlaka öyledir. Avlanmak için arazide dolaşıyorlar. Dolayısıyla çok değişik kareleri yakalama imkanı var. Diğer fotoğraf sever, doğa sever, hayvan sever arkadaşların da bu işi belgelemeleri adına buradan bir haber vermiş olayım.